Merhaba arkadaşlar, ben Murat Ağır. Bugün yeni bir inceleme videosu daha karşınızda. Bugün görmüş olduğunuz gibi yanımda bir monitör var. Silvercrest'in SC-190 modeliyle karşınızdayız. Biliyorsunuz ki arkadaşlar genellikle gaming tarzı ürünler çekiyoruz. Ama bildiğiniz üzere artık yeni dönemde insanlar tabii ki artık bir ofis moduna geçiyor. Çok fazla ofis açan insan var. Artık herkes kendi işini yapmaya çalıştığı için bilgisayara ihtiyacı oluyor, ekrana ihtiyacı oluyor. Yani böyle toplu alabileceği veya uygun indirimdeki ürünlere bakıyor. Onların işini görecek şeyler olsun istiyor. Fiyat olarak da minimal bir fiyat istiyor. Biz de onun için bir ekran bulduk. Buraya getirdik. Toptan bir şekilde ürünün fiyatını da aşağıya linkini bırakacağım. Silvercrest SC-190 modeli bugünkü incelememiz olacak. Kutusu görmüş olduğunuz gibi hemen yanı başında. Sade bir kutusu var. Direktmen ön tarafta Silvercrest yazısını görüyoruz ve hemen ön tarafta da bir ekran var. Yeşil ve beyazın renk tonu ve arkada da zaten ürünün bütün detayları yazıyor arkadaşlar. Kutu bu şekilde. Kutunun içinden neler çıkıyor hemen onlara size söyleyeceğim. Görmüş olduğunuz gibi monitörümüz çıkıyor. Monitörümüzün bir de ayağı çıkıyor ayrı bir şekilde. Bir tane vida ile buraya tutturuyoruz. Onun haricinde içinde bir adet HDMI kablomuz bulunuyor. 1 metrelik de bir power adaptörümüz bulunuyor. İçinde de görmüş olduğunuz gibi zaten monitörümüz çıkıyor ve yanında da bir adet kullanma kılavuzu ve garanti belgesi çıkıyor. Monitörümüz burada arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ekranda da bir donanım box yazısını görebilirsiniz. www.donanımbox.com.tr'den de bizim internet sitemize ulaşabilirsiniz. Orada donanımsal anlamda gündem hakkında, haberler hakkında, kripto para hakkında çoğu fazla konuda bilgi alabilirsiniz. Orayı da takip etmeyi unutmayın. Aşağıdaki linkten de ulaşabilirsiniz. Ürünün teknik detaylarına geçtiğimiz zaman görmüş olduğunuz gibi ürün hemen yanımda. Gerçekten görüntü olarak da karşıdan baktığınız zaman da gayet iyi bir görüntü veriyor. Biraz bir solukluk olabilir ekranda. O da üstünde bir jelatin var. Onu sökmedim. Çünkü jelatini söktüğümüz zaman kötü bir görüntü oldu. Bundan dolayı o yüzden onu sökmeye gereği duymadım ben arkadaşlar. O yüzden 19 inçlik bir ekrana sahip diyebiliriz en başta. Gerçekten iyi bir ekran duruyor. Sadece çıtaları biraz kalın. Çünkü bu da ofiste çalışan insanlar için olduğu için genellikle bu yanlarında çoğu fazla şey oluyor. Ya da üstünde hani bir şeyler yapıştırdıkları için o anlamda kullanıldığı zaman mantıklı olduğunu düşünüyorum açıkçası. O yüzden ofis için bu tarz çerçeveler genellikle daha uygun oluyor diyebilirim arkadaşlar. Ön tarafta görmüş olduğunuz gibi hemen alt tarafta Silvercrest yazısını görüyoruz. Hemen bunun arkasında da görmüş olduğunuz gibi burada ön tarafta zaten hangi tuşlar olduğu yazıyor. Arkada da manuel bir şekilde tuşlar var. Bunları zaten elinizle uzandığınız zaman hemen dokunabiliyorsunuz. O yüzden güzel bir şey. Ekran boy oranına geldiğimiz zaman 16:10'luk bir ekran oranı bulunuyor Silvercrest. Paneline geldiğimiz zaman A enerjili bir panel kullanılmış arkadaşlar. Görüş açısına geldiğimiz zaman 170 derece 160 derecelik bir görüş açısı bulunuyor ekranımızın. Ekranımızın zaten panel kısmına geldiğimiz zaman şöyle görmüş olduğunuz gibi yukarı doğru en baba bu kadar kalkıyor arkadaşlar. Öne doğru kademeli bir şekilde yukarı doğru kaldırmaya veya indirme var. Görüş açınızı bu şekilde o dereceler arasında Oynatabiliyoruz. Genellikle yüksek derece kullanılır, en üstte kullanılır genellikle. Ben de bu tarz kullanıyorum çünkü daha çok hoşuma gidiyor. Ekran çözünürlüğüne geldiğimiz zaman 1440x900'lük bir ekran çözünürlüğü var ekranımızın. 60 Hz'likte bir hız sağlıyor bize. Düşündüğümüz tabii ki incelediğimiz önceki ekranlara göre, tabii ki onlar da yukarıdaki kartlarda vardır. Onlar da ulaşın arkadaşlar. İncelediğimize göre tabii ki daha ofissel bir ekran olduğunu zaten söylemiştim. Ofisler için gayet ideal bir değer diyebilirim. Ekranımızın nokta aralığına geldiğim zaman 0.2835 milimetrelik bir ekran nokta oranı bulunuyor arkadaşlar. Ekran rengine geldiğim zaman çoğu ekranda 16.7 milyonluk bir renk skalası var zaten. O yüzden de bu ekranda da gerçekten 16.7 milyon zor ton aralığı değil arkadaşlar. O yüzden çoğu zaten ekranda bulunuyor. Bunların daha üst segmentlerinde kat kat bunların arttığını görüyoruz. O yüzden daha net görüntüler görüyoruz tabii ki. Tepkime süresine geldiğimiz zaman tabii ki bir oyuncu monitörü değil bu, sadece ofis amaçlı zaten bunu tanıtmıştık. O yüzden tepkime süresi 5 milisaniyelik bir tepkime süresi sunuyor bize Silvercrest. Kontrast ayarlarına geldiğimiz zaman Silvercrest'in 5 milyon bölü 1'e bölü 1 milyon bölü 1'lik bir kontrast ayarı sunuyor bize. Tabii ki ürünümüzün en önemli şeyi genellikle ofislerde kullanılan ürünlerde genellikle ne kadar enerji harcadığı bizim için daha önemlidir. Voltaj ayarlarına geldiğimiz zaman 12 watt bölü 3.0 A'lık bir voltaj değeri sunuyor bize ürünümüz. Tabii ki soracak çoğu kişi enerji anlamında, çünkü ne kadar tükettiğini merak eden insanlar var. Yani tüketimde 20 wattlık bir enerji harcıyor kendisi. Tabii ki beklemeye aldığınız zaman monitörü 0.5 wattlık bir enerji harcamaya geçiyor. Gerçekten bu da aşağı yukarı 40'da biri şeklinde oluyor. Gerçekten iyi bir watt değeri diyebiliriz. Ekranımıza geldiğimiz zaman vesaire duvar montajı da ekranımızda bulunuyor. İstediğiniz zaman da duvarda da montajlı bir şekilde kullanabilirsiniz ekstra olarak. Eğimine geldiğimiz zaman 5 derecelik ve 15 derecelik bir eğim sunabiliyor ekranımız. Görmüş olduğunuz gibi zaten öncesinde göstermiştim. 5 ve 15 derece arası bir eğim sunuyor bize. Ekranımızın tamamen her tarafı, yani ayak kısmından başlayıp yukarı kadar gelen bu kısım da dahil olmak üzere komple plastik. Ekranımızın arka bölümü ve ön bölümüne geldiğimiz zaman tamamen bir plastik bir bölüm bizi karşılıyor. Ayağından başlayıp bu menteşenin olduğu ve arka kısmı ve ön çerçeveye kadar tamamen plastik bir yapıya sahip. Kensington kilidi de ekranımızda bulunuyor. Tabii ki bu olmazsa olmazlardan bir tanesi. Ekranımızın net ağırlığına geldiğimiz zaman 2,5 kilogramlık bir ağırlığa sahip kendisi tek başına. Eğer tabii ki kutu vesaire gibi şeyler gelince 3103 kilo 100 gramlık bir ağırlığa kadar ulaşabiliyor ama kendi başına 2,5 kilogramlık bir ağırlığa sahip ekranımız. Ekranımız görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bu şekildeydi. Eğer siz de ekranı almak istiyorsanız aşağıdaki en uygun bulduğumuz linki aşağıya koyacağız. Oradan ekrana ulaşabilirsiniz. Eğer ofisin için düşünüyorsunuz gerçekten aşağıdaki toptan fiyatlara da Bakabilirsiniz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz şekilde bu şekilde eğer bu video geldikten sonra derseniz ki biz gaming bir ekran düşünüyorum derseniz kanalımızda ve yukarıdaki linklerde ekran videolarımızda bulunacak. Oradaki ekran videolarımızdan da videoları izleyip kendinize bir ekran siparişi verebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.